Koy koy koy.
Ethem Bey abicim, acaba biraz borç para almam mümkün mü?
Ay, para değil Halil Bey. Buna para diyeni Allah çarpar be. Euro bu, euro. Tüm paraların efendisidir euro.
Çok affedersiniz, biraz euro borç alabilir miyim abi?
Ha şöyle, şöyle. Şimdi kızımın doğum gününde olmaz. Yarın kahveye gel.
Emredersin abicim. Doğum gününüz kutlu olsun Yaprak Hanım.
Sağ olun.
Hadi kızım üfle mumları.
İyi ki doğdun Yaprak, iyi ki doğdun Yaprak, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yaprak. Yaprak, yaprak.
Buyurun herkes pastaya, hadi pastaya buyurun.
Hadi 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 pastaya.
Pasta yiyeceğiz pasta.
<laughs>
Güzel kızım, bakalım hediyeni beğenecek mi?
Ya gündüzden Yaprak'ın doğum günü olduğunu bilseydik biz de hediye alırdık.
Canı sağ olsun. Benim için en güzel hediye sensin.
Ne öyle sümük gibi yapıştın lan?
Sultan yapma.
Güzel oldu mu lan?
Ne yapıyorsunuz kızım
Ya Pembe abla.
Güzel oldu mu lan?
Ya yapma Şahin ya. Sultan yapma ya.
Ne oluyor?
Komiserim.
Neler geldi başımıza, yürür müsün? Komiserim şikayetçiyiz. Şikayetçiyiz komiserim.
Bak komiserim bunlar bana pasta attı komiserim bak her tarafı pasta oldu ya.
Ay.
Susun! Nedir bu suratınızdaki şeyler ne?
Pasta. Frambuazlı. Yer misin komiserim?
Hadi! Oturun! Adam gibi dizilin şöyle.
Öpeceğim komiserim, Allah aşkına öpeceğim.
Git lan şuradan!
Komiserim üzerimde bir ağırlık var ama hayırdır şipşak.
Vay be komiserim be. Ne biçim vurduysanız domino taşları gibi dindirdiniz insanları be.
Aman be. Vinç yok mu komiserim ya?
Büyük adamsın komiserim, öpeceğim.
Otur şuraya. Salih, at şunları nezarete.
Baş üstüne komiserim.
Al şu anahtarları da.
Siz zahmet etmeyin komiserim. Bizim anahtarlarımız var. Daha önce alıp yaptırmıştık.
Ne? Nasıl yaptırırsınız nezaretin anahtarlarını? Ya siz benim başıma bela mısınız?
<laughs> Şaka komiserim, şaka ya. Şakadan da hiç anlamazsın ya. Allah aşkına öpeyim komiserim.
Defolun lan!
Bir daha da gözüm görmesin sizi. Salih, tansiyon aletimi getir.
Buyurun komiserim.
Bunun ne işi var senin cebinde? Ulan delirtecek misiniz beni be? Delirtecek misiniz? Defolun, defolun.
Allah insan delirdi. <laughs>
Senin çıkmaya niyetin yok. Buradasın bu akşam galiba ha?
Çıkabilsem çıkacağım ama.